1870 yılında girişimci Iwasaki Yataro, Japonya'da deniz yolu nakliyesi yapan Mitsubishi Sokai adlı şirketini kurar. Kısa sürede nakliye işletmeciliğini büyüten Mitsubishi ilerleyen yıllarda kendi gemilerini de inşa etmeye başlar. Ayrıca şirket kendi buharlı gemi filolarına yakıt sağlamak için kömür madenciliği işine de girer. Durdurulamaz bir şekilde büyüyen Mitsubishi ilerleyen yıllarda kağıt, çelik, cam üreten fabrikalar da kurar. Mitsubishi kelimesi 3 mücevher anlamına gelir ve logodaki 3 eşkenar dörtgen de bu 3 mücevheri, yani şirketin değerleri olan güvenirlik, dürüstlük ve başarıyı temsil eder. 1900'lerin başında yeni başlayan otomotiv sektörü dünyanın en önemli sektörlerinden biri olacağını sinyallerini vermişti. Amerika'da ve Avrupa'da yüzlerce şirket büyük umutlarla otomobil üretmeye başlamıştı. Elbette bu yeni endüstri kısa sürede devasa bir şirkete dönüşen Mitsubishi'nin de dikkatini çeker. Otomobil sektörünün Japonya'nın ekonomik gelişmesine büyük katkı yapacağına inanan şirket bu endüstriye girmeye karar verir. Şirketin otomobil konusunda hiç tecrübesi olmadığı için İtalya'dan Fiat'ın Tipo 3 modeli Japonya'ya getirilir. Tersine mühendislik çalışmasıyla otomobil kopyalanır. 1917 yılında Japonya'nın ve Mitsubishi'nin ilk otomobili Mitsubishi Model A üretilir. 7 koltuklu 35 beygirlik aracın maksimum hızı 97 km/saatti. Ancak araç tamamen el yapımı olarak üretildiği için satış fiyatı çok yüksekti. Bu nedenle Amerika'dan ithal edilen ekonomik Ford ve Chevrolet otomobilleriyle rekabet edemez. Seri üretim yapan Ford günde yüzlerce otomobil üretirken Mitsubishi'nin bir otomobil üretmesi günler sürüyordu. Amerikalı rakipleriyle rekabet edemeyeceğini anlayan şirket 4 yıl sonra üretimi durdurma kararı verir. Şirket 1932 yılında otobüs üretmeye başlar. Mitsubishi 1937 yılında Japon ordusu için geliştirdiği 4 çeker PX-33 askeri araçla tekrar şansını dener. Araç Çin'le olan savaşta ordu tarafından kullanılacaktı. Ancak seri üretime geçilmez. Mitsubishi'nin denemeleri başarısız olurken yerli rakipler Toyota ve Nissan seri üretime başlamıştı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra şirket otobüs üretmeye devam eder. Savaştan büyük yara alarak çıkan Japonya'nın ekonomisi çökmüş, halkın alım gücü çok düşmüştü. Bu nedenle ulaşım için olabilecek en ucuz araçlara ihtiyaç vardı. Bu nedenle Mitsubishi taşımacılık için 3 tekerli küçük kargo aracı üretir. Kişisel kullanım içinse olabilecek en ucuz scooter, gümüş güvercini üretmeye başlar. Ayrıca şirket Toyota ve Nissan için araba parçaları da üretmeye başlar. Hala otomobil sektöründe var olmak isteyen Mitsubishi, Amerikalı üretici Kaiser Motors'un ekonomik Henry J modelinin parçalarını Amerika'dan ithal edip Japonya'da montajlamaya başlar. Ayrıca şirket Willys'ten alınan lisansla Willys Jeep'lerini de montajlamaya başlar.
1950'lerin ortasına geldiğimizde Japon üretici artık kendi tasarladığı otomobili satışa çıkarmaya karar verir. Savaştan sonra toparlanmaya çalışan Japonya hala ekonomik olarak kötü durumdaydı. Bu nedenle Mitsubishi mümkün olan en basit ve en ucuz otomobili tasarlamaya karar verir. Bu konuda tecrübesi olmayan şirket Avrupalı üreticilere örnek alır. Çünkü Japonya ile aynı ekonomik sorunları yaşayan Avrupa, savaştan sonra basit, ucuz halkın otomobillerini satışa çıkarmıştı. Ekonomik Volkswagen Beetle, Fiat 500, Renault 4CV, Citroen 2CV'ler Avrupa halkını otomobil sahibi yapmıştı. Volkswagen Beetle ve Fiat 500 arkaya yerleştirilmiş hava soğutmalı motora sahip otomobillerdi. Bu tip bir motorun ucuz olmakla birlikte bakım ve tamiri de kolaydır. Bu nedenle Mitsubishi, Volkswagen ve Fiat'ın bu sistemini uygulamaya karar verir. Japon üreticinin yeni geliştirdiği Mitsubishi 500 modeli 1959'da Tokyo Motor Fuarı'nda tanıtılır. Araç 2 silindirli, hava soğutmalı, 0,5 litrelik oldukça küçük bir motora sahipti. Bu küçük motora rağmen sadece 490 kilogram olması sayesinde 100 km/s hıza ulaşabiliyordu. 1960'ların başında Japon hükümeti küçük motorlu otomobiller için vergi teşviki verince birçok Japon üretici mümkün olan en küçük otomobilleri üretmeye başlar. Mitsubishi 1962 yılında yalnızca 359 cc'lik motora sahip Mitsubishi Minica'yı satışa çıkarır. Araç yalnızca 17 beygir güce sahipken 80 km/s hıza ulaşabiliyordu. Bu küçük araç Mitsubishi'nin beklentisinden daha fazla talep görünce Japon üretici aracın pick-up ve van versiyonlarını da satışa çıkarır. Normal segment otomobillerde Toyota ve Nissan ile rekabet edemeyeceğini bilen diğer Japon üreticiler de bu segmente ağırlık verir. Otomobil sektörüne yeni giren Subaru 1958'de Subaru 360'ı satışa çıkarır. Suzuki ise Suzuki Frontier'i üretmeye başlar. Mitsubishi Kei-Car başarısından sonra pazara normal boyutlarda olan Mitsubishi Colt serisini çıkartır. Yeni seri 1 litre ile 1,5 litre arasında motor seçenekleri sunar. Colt serisi ekonomik, yakıt tasarruflu bir seri olur. Serinin fastback versiyonu da satışa çıkarılır. Mitsubishi'nin tasarım konusunda İtalyan üretici Fiat'tan fazlasıyla esinlendiğini söyleyebiliriz. Başarılı ataklar yapan Mitsubishi, Japon pazarındaki payını hızla arttırır. Üretim bandından yıllık 75 bin otomobil çıkmaya başlar. Alt sınıf ve orta sınıf otomobiller üreten Mitsubishi bu defa gözünü lüks segmente diker. Şirket Nissan Cedric, Toyota Crown ve Isuzu Bellel ile rekabet edebilecek lüks bir model satışa çıkarmaya karar verir. 1964'te Mitsubishi Debonair pazara çıkar. Aracın Amerikan tasarımından etkilendiğini söyleyebiliriz. 128 beygirlik araç 180 km/s hıza ulaşabiliyordu. Şirket 1969'da satışa çıkardığı Mitsubishi Colt Galant ile model çeşitliliğini arttırmaya devam eder. Araç Toyota Corona ve Nissan Bluebird ile rekabet eder. Ayrıca Japon üretici modelin spor versiyonu olan Mitsubishi Galant GTO'yu da satışa çıkarır. Tasarımcılar Mustang, Ford Firebird gibi Amerikan spor otomobillerinden esinlenir. Yerli pazarda güçlenen Japon üreticiler 1960'larda gözünü global pazara çevirirler. İlk hedef ise otomobil pazarının hızla büyüdüğü Amerika olur. Nissan ve Toyota doğrudan Amerikan pazarında satış yapmaya başlar. Aynı şekilde Amerikan pazarına girmek isteyen Mitsubishi ise finansal riski en aza indirmek için bir Amerikalı üreticiyle işbirliği yapmaya karar verir. Mitsubishi 1970'te 3. büyük Amerikan üretici Chrysler ile anlaşma yapar. Mitsubishi hisselerinin %15'ini Chrysler'a satar. Mitsubishi Colt serisi Amerikan pazarında Dodge Colt olarak satılmaya başlanır. Ekonomik yakıt tasarrufu Colt serisi Chrysler'ın yerli rakipler Ford Pinto ve Chevrolet Vega'ya olan cevabıydı. Amerikan üreticiler 1950'li ve 60'lı yıllarda büyük gösterişli otomobiller üretse de 1970'lerin başında yaşanan petrol krizi nedeniyle benzin fiyatları 5 katına çıkınca Amerikan halkı küçük, az yakıt tüketen şehir otomobillerine talep göstermeye başlar. Tam da Amerikan halkının istediği tarz otomobiller üreten Japon üreticiler Amerikan pazarına çok iyi bir zamanda giriş yaparlar. Toyota'nın Corolla'sı kısa sürede en çok satanlar listesine girer. Nissan'ın Datsun 510'u ve Mitsubishi'nin Colt'u da hızla satışlarını arttırır. Mitsubishi başarılı hamleleri sayesinde yıllık satışlarını 500 bin adede çıkarır. Mitsubishi Galant Amerikan pazarında Dodge Challenger adıyla satılmaya başlanır. 1973'te Colt serisi yerini Mitsubishi Lancer serisine bırakır. Mitsubishi 1970'lerde motor sporlarında büyük başarılar kazanır. Rally aracı Lancer 1600 GSR Dünya Rally Şampiyonası'nı birçok kez kazanır. Safari rallilerinde kazanan Mitsubishi araçların dayanıklılığını da kanıtlar. Büyümeye devam eden Mitsubishi 1974'te Avrupa pazarına da girer. Mitsubishi isminin Avrupa'ya çok yabancı geleceğini düşünen şirket, otomobilleri Mitsubishi adı yerine Colt markası adı altında satar. 1980'e geldiğimizde Mitsubishi'nin üretim bandından yıllık 1 milyon adet otomobil çıkmaya başlar. Ancak Mitsubishi'nin Avrupa pazarında Chrysler'a rakip olması Amerikan üreticinin hoşuna gitmemişti. Mitsubishi ise Chrysler'ın ortaklıkta fazla talepkar olduğunu düşünüyordu. Öyle ki 1980'lerin başında finansal sorunlardan dolayı batmanın eşiğine gelen Chrysler, Mitsubishi'yi Avustralya'daki üretim fabrikasını satın alması için zorlar. Japon üretici Chrysler'ın bu fabrikasını satın almak zorunda kalır. Ayrıca Chrysler Avrupa'daki tesislerini de PSA gruba satar. Mitsubishi partneri Chrysler'ın batmanın eşiğinde olmasından dolayı kendi markası adı altında Amerikan pazarına girmeye karar verir. Ancak bu kolay olmayacaktı. Çünkü yerli rakipler Toyota, Nissan ve Honda 15 yıldır Amerikan pazarındaydı. Kendini kanıtlayan Japon üreticiler Amerika'da çok güçlü konumdalardı. Mitsubishi hem Amerikan devleriyle hem de Japon rakipleriyle mücadele edecekti. Şirket 1982'de iki yeni model Mitsubishi Tredia ve Cordia ile Amerikan pazarına girer. Ayrıca Japon üreticiler arasında spor otomobil konusunda çok ciddi rekabet mevcuttu.
Nissan'ın Datsun 240Z ve 280Z'si büyük talep görüyordu. Toyota Supra, Mazda RX-7, Honda Prelude, Isuzu Piazza aynı pazarda rekabet ediyordu. Amerikan halkı ekonomik fiyatı olan Japon spor otomobillere büyük talep gösteriyordu. Bu alanda da var olmak isteyen Mitsubishi, Mitsubishi Starion'u satışa çıkarır. Turbolu araç 168 beygir güce sahipti. Ayrıca her masada olmak isteyen Japon üretici Range Rover ve Toyota Land Cruiser rakip olabilecek bir arazi aracı da satışa çıkarmaya karar verir. 1950'den bu yana Willys Jeep'lerini üretmeye devam eden Japon üreticinin bu konuda yeterli tecrübesi vardı. Aslında Mitsubishi 9 yıl önce bunun çalışmalarına başlamıştı. 1981'de Mitsubishi Pajero satışa çıkar. Üst düzey dayanıklılığa sahip araç 1980'lerde Dakar Rally'sini domine eder. Hatta Mitsubishi Dakar Rally'sini en çok kazanan üretici olarak Guinness Rekorlar kitabına girer. Toyota, Honda, Nissan ve Mitsubishi'nin satışlarıyla global pazarı domine etmesi Batı'yı büyük bir endişeye düşürür. Japon üreticilerin pazar işgaline karşı yerli üreticilerini korumak isteyen Amerika ve Avrupa, Japon otomobillerine ithalat sınırlaması getirir. Mitsubishi'ye Amerikan pazarında yıllık 120 bin adet otomobil satış kotası getirilir. Mitsubishi hala Chrysler ile ortaklığa devam ediyordu. Bu kotayla sınırlanmak istemeyen Chrysler ve Mitsubishi, Amerika'da Diamond Star Motors adında yeni bir fabrika inşa edip ortak parçalarla üretim yapmaya başlarlar. Yeni fabrikada Mitsubishi Eclipse üretilmeye başlanır. Aracın Plymouth Laser ve Eagle Talon adıyla da satışı yapılır. Büyük beğeni toplayan Eclipse, Mitsubishi'nin en popüler spor otomobillerinden biri olur.
Switch, and we equip this healthy front end plow to push you toward the outside edge of the
Ayrıca Starion da yerini Mitsubishi 3000 GTO'ya bırakır. 282 beygirlik spor araç sıfırdan 100'e 6 saniyede hızlanır. 1980'lerin sonuna geldiğimizde Mitsubishi'nin üretim bandından ekonomik, lüks, spor, 4x4 olmak üzere her tipte otomobil çıkıyordu. Ayrıca şirket otobüs ve kamyon üretimi de yapıyordu. 1989'da Mitsubishi'nin satışları dünya genelinde 1,5 milyona ulaşır ve pazarda güçlü bir üretici konumuna gelir. Japon üretici büyümeye devam etse de şirketin en büyük problemi finanstı. Bu kadar çeşitli model geliştirmek ve üretmek ciddi bir finans gerektiriyordu. Finansal sorunları aşmak isteyen Mitsubishi en iyi bildiği şey olan diğer üreticilerle işbirliği yapmaya karar verir. Şirket Hyundai'nin %10'unu satın alır. Mitsubishi Chariot, Mitsubishi Pajero, Mitsubishi Prodia gibi pek çok model Hyundai ile ortak üretilir. Çin, Güney Asya ve Endonezya pazarı için kamyonet üretiminde Suzuki ile işbirliği yapılır. Mitsubishi Carisma'yı Hollanda'da üretmek içinse Volvo ile işbirliği yapılır. Ancak Chrysler ile olan ortaklık sonlanır. Mitsubishi, Lancer Evolution ile 1990'larda Dünya Rally Şampiyonası'nı 4 yıl üst üste kazanarak domine eder.
Japon üretici 2000'li yıllara 3 yeni işbirliğiyle girer. Ayrıca Kuzey Amerika'da kamyon ve tır pazarı için Mitsubishi Fuso Truck ve Volvo Truck arasında stratejik ortaklık yapılır. Ayrıca şirket Peugeot ve Citroen içinde bulunduğu PSA Group ile Mitsubishi'nin teknolojisini kullanarak dizel motor geliştirmek için ortaklık yapar. 2000'lerin başında SUV araç pazarı giderek büyümeye başlar. Bu pazardan pay almak isteyen Mitsubishi Outlander'ı satışa çıkarır. Amerikan pazarında hala istediği satışları yapamayan Japon üretici satışlarını artırmak için yeni bir strateji izler. Bayiler araçları sıfır faizle 12 ay ödeme alınmadan satmaya başlar. Ancak birçok insan 12. ayın sonunda taksitlerini ödeyemeyince şirket on binlerce ikinci el otomobili geri almak zorunda kalır. Bu durum şirkete 420 milyon euro zararı neden olur. Üstelik bu olaydan dolayı Mitsubishi'nin Amerikan pazarındaki satışları 3 yıl içinde yarı yarıya düşer. Ancak şirketin yaşadığı en büyük problem bu olmaz. Mitsubishi'yi kullanan müşterilerden alınan şikayetlerin artması üzerine Mitsubishi araçlarındaki hataları sistematik olarak örtbas ettiğini kabul etmek zorunda kalır. Japon üretici araçlarında arızalı frenler, yakıt sızıntıları ve arızalı debriyajlar olmak üzere 1977'ye kadar uzanan 26 kronik kusur olduğunu itiraf eder. Üstelik bu kusurlar sadece otomobillerde değil, kamyon ve otobüslerde de mevcuttu. Bu olay Japon tarihindeki en büyük skandallardan biri olarak tarihe geçer. Mitsubishi'nin başkanı ve üst yönetimden 23 kişi istifaların ardından tutuklanır. Japon üretici sorunlu olan 1 milyona yakın aracı geri çağırmak zorunda kalır. Bu skandal şirkete hem finans hem de prestij açısından çok büyük zarar verir. Zor yıllar geçiren Mitsubishi, PSA Group'la olan işbirliğini arttırma yoluna gider. 2004'te Peugeot 4007 ve Citroen C-Crosser, Mitsubishi Outlander'ın altyapısı ile üretilmeye başlanır. Ayrıca Japon üretici Avrupa faaliyetleri için Volkswagen ile de işbirliğine gider. Avrupa'da üretilen orta sınıf Lancer, Grandis ve Outlander gibi Mitsubishi modellerinde Volkswagen'in dizel motorları kullanılmaya başlanır. Zor durumda olan şirket 2007'de 4 yıl aradan sonra ilk defa kar açıklar. Şirket 2005 yılında Avustralya pazarında Mitsubishi Magna'yı Mitsubishi 380 ile değiştirir. Şirket modelin geliştirilmesine 600 milyon dolar harcama yapar. Ancak satışlar beklenenden çok daha düşük kalır. Avustralya'daki fabrikanın şirkete para kaybettirdiğini anlayan Mitsubishi fabrikayı kapatmak zorunda kalır.
Flow. Neither do we.
Şirket 2007'de satışa çıkardığı yeni jenerasyon Lancer Evolution ile toparlanmaya çalışır. Mitsubishi hala yıllık 1,5 milyonun üzerinde otomobil satışı yapsa da kar etmekte oldukça zorlanıyordu. Yeni hamleler yapması gerektiğini anlayan Mitsubishi, elektrikli otomobil trendini erkenden yakalamak için 2009 yılında elektrikli mini şehir arabası Mitsubishi MiEV'yi satışa çıkarır. Aracın menzili 160 kilometreydi. Şirket yıllık 30 bin adet satış yapmayı hedefliyordu.
Ayrıca araç Peugeot i10 ve Citroen C0 olarak da Fransız üreticiler tarafından satılacaktı. Ancak yerli rakip Nissan çok daha iyi bir modelle bu pazara girer. 2010'da satışa çıkan Nissan Leaf boyut ve menzil olarak Mii EV'ye göre çok daha iyi bir alternatifti. Mitsubishi'nin elektrikli otomobilin satışları beklentilerin yanına bile yaklaşamaz. 2014'e geldiğimizde yıllık satışlar sadece 1700 adet olur. Yıllık 60 bin adetin üzerinde satış yapan Nissan Leaf ise 2015'e kadar dünyanın en çok satan elektrikli otomobili olur. 2008 ekonomik krizi sonucu yaşanan durağanlıktan dolayı Mitsubishi, Avrupa'daki üretim tesislerinden 287 milyon dolar zarar edince 2012 yılında Batı Avrupa'daki fabrikalarını kapatma kararı alır. Avrupa'da olduğu gibi Amerika'da da işler yolunda gitmiyordu. Amerika'daki Mitsubishi fabrikası 1980'lerde 220 bin üzerinde otomobil üretirken 2015'e geldiğimizde bu sayı 69 bin adete kadar düşer. Maliyetlerin altından kalkamayan Japon üretici Amerika'daki fabrikasını da kapatmak zorunda kalır. Mitsubishi ard arda fabrikalarını kapatırken yardımına yerli rakibi Nissan koşar. Japonya'da mini şehir arabaları olan K-Car otomobillere inanılmaz bir talep vardı. Nissan'ın K-Car modeli olmadığı için bu konuda çok tecrübeli olan Mitsubishi ile ortaklık yapar. Mitsubishi Nissan için K-Car üretmeye başlar. Ancak Nissan, Mitsubishi'nin raporladığı araçların yakıt tüketimi değerleri ile gerçek tüketim değerleri arasında tutarsızlık olduğunu fark eder. Mitsubishi'nin 2002 yılından beri yakıt tüketimi için yanlış test yöntemini kullandığı anlaşılır. Bu skandalın ortaya çıkması zaten zor durumda olan Mitsubishi'yi daha da zor duruma sokar. Telafi isteyen Nissan şirketin hisselerinin %34'ünü satın alır ve Mitsubishi'nin kontrolünü tamamen eline geçirir. Mitsubishi de Renault-Nissan ortaklığına dahil olur. Artık tüm Mitsubishi modellerinin Nissan platformunda üretileceği açıklanır. Mitsubishi yetenekli mühendisleriyle çok iyi modeller üretti. Ancak çok çeşitli segment otomobiller üretmesi, işbirlikleriyle büyümeye çalışması, uzun vadeli planlar yapamaması başarısız olmasına sebep oldu.